Evet dostlar, selamünaleyküm. İçeriklerimi beğeniyorsanız videolarımı beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. İyi seyirler dilerim.
Önce 1,5 su bardağı şekerimizi döküyoruz. Hemen ardından yumurtalarımızı döküyoruz. Normalde 3 ila 4 yumurta kullanılır. Yumurtanın büyük ve küçüklüğüne göre. Bizim yumurtalarımız büyük olduğu için ben 3 tane kullandım. Size kalmış. Çok yumurtalı seven gerekirse 5 tane de kullanabilir. Şimdi bunu çırpacağız. Güzelce köpük köpük kabarana kadar yaklaşık 2 ila 3, bazı durumlarda 4 dakika kadar güzelce çırpıyoruz arkadaşlar. Hemen üzerine bir su bardağı suyumuzu döküyoruz. Yine hemen ardına bir su bardağından 2 parmak kadar eksik sıvı yağımızı döküyoruz. Ben çok yağlı sevmediğim için bu eksikliği oluşturdum. Çok yağlı sevenler tam full bir dolu bardak kullanabilir. Su ve yağımızı döktükten sonra ortalama 30-40 saniye kadar çırpıyoruz. Yine aynı şekilde kabarcıklarla, köpüklerle dolacak. Ne kadar kabarcık köpük olursa o kadar güzel olur kekiniz. Şimdi hemen üzerine 3 su bardağı unumuzu döküyoruz.
Şimdi hamur kabartma tozumuzu ve vanilyamızı döküyoruz birer paket. Artık siz ne kadar kabarmasını istiyorsanız ya da kabarma tozunuzun kalitesi durumuna göre yarım paket ila 1-1,5 paket arasında katabilirsiniz. Motosikletten üşütmüştüm. Grip oldum. Dolayısıyla sesim biraz o yüzden değişik. Çok şükür 2-3 gündür iyiyim. Yaptığımız bu karışımdan üzerine kakaolu karışım oluşturmak için bir miktar alıyorum. Üzerine çözdüğümüz kakaomuzu döküyoruz. Karışımımızı güzelce karıştırıyoruz ve şimdi gelelim sonlara. Arkadaşlar, karıştırdığımız bu kek karışımını, hazırladığımız bu güzel karışımı şimdi kalıbımıza dökeceğiz. İsteyen kalıbı sıvı yağ ile yağlar, isteyen tereyağı ile. Ben tereyağı ile yağladım kalıbı. Şimdi bu karışımımızı buna döküyoruz.
Ve kalıbımıza döktükten sonra gelelim kakaolu karışımımızı dökmeye. Karışımımızı döktük. Ben biraz da kürdanla karıştıracağım. Ve şimdi fırına sürüyorum.